Arkanı dön.
Bolu'da Trafik Güvenliği Haftası kapsamında Demokrasi Meydanı'nda standlar kuruldu. Farklı kurumlardan görevlilerin bulunduğu standlarda trafik işaretleri, denetim araçları, karayolu bakım araçları tanıtıldı.
Bu da Sayın Valim, Asistan tarafından öğretmen yüzde yüz yerli.
Standlar arasında en dikkat çekeni ise alkollü bir kişinin yaşantısını deneyimleme imkanı sunan alkol simülasyon çadırı oldu.
Tam önünde. Evet. Topu önce
Bolu İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kurulan standta elli promilden iki yüz elli promile kadar değişen dört farklı alkol simülasyon gözlüğünü vatandaşlar deneme fırsatı buldu. Alkollü görüş etkisi veren gözlüklerle vatandaşlar önlerindeki topu karşılarındaki kaleye atmaya çalıştı.
Tamam. Tamam. Öyle olmaz, orada torpil oldu bak.
Alkol simülasyon gözlüklerine çocuklar yoğun ilgi gösterdi. Bir polis memuru tarafından çocuklara alkolün kötülükleri hakkında yapılan bilgilendirmenin ardından çocuklar gözlükleri denedi.
Tekabül eden bir gözlük görüşü. Yani araç kullanırken sizin sürüşünüzün nasıl olduğunu.
Standları ziyaret eden Bolu Valisi Ahmet Ümit ve beraberindeki protokol üyeleri de alkol simülasyon gözlüklerini denedi. Alkollü birinin görüşüyle topu kaleye atmaya çalışan protokol üyeleri zor anlar yaşadı.
Tamam.
Tamam. Tamam. Öyle olmaz, orada torpil oldu bak. Gördün mü?
Bir daha gir alalım.
Vali Ahmet Ümit ilk atışında topu kaleye göndermeyi başardı.
Hile yapıyorsunuz Sayın Valim. Vallahi.